Merhaba, ben tasarımda en iyileştirme dersi için Lagrange optimizasyonu yöntemi ile hacim optimizasyonu ve alan optimizasyonu ile ilgili birkaç örnek verip MATLAB kodlarını paylaşacağım. Şimdi böyle bir örneğimiz var. Hacmi en az 20.000 metreküp olan bir tank tasarlanacakmış. Tankın yan yüzeylerinin birim maliyeti 35 TL, taban yüzeyinin birim maliyeti 30 TL, tavan yüzeyinin maliyeti 10 TL'ymiş. Tasarımda dikkat edilmesi gereken kısıtlardan bir tanesi yüksekliğinin 35 metrenin altında olması gerekiyor. Fiyatı minimize ederek çap ve yükseklik değerlerini bulmamız isteniyor. Şimdi verilenlerde yüzey alan formülü, A yüzey alan formülü yan yüzeyin alanı pi d çarpı h. Tavan ve taban alanı pi bölü 4 d kare. Şimdi ana fonksiyon ve kısıtlar. Şimdi burada biz minimize edeceğiz, fiyatı minimize edeceğiz. Şuradaki C yan, C tavan, C taban bu yüzeylerin maliyetini veriyor. Bu durumda C yanla işte yan alanı çarpıp aslında bu yan alanın maliyetini hesaplatıyoruz. Bu denklemde verilenler yerine yazıldıktan sonra aşağıdaki denklem ortaya çıkacak. Burada kısıtlarımız V büyük eşit 20.000 metreküp, H küçük eşit de 35 metre. Değerler yerine yazıldığı zaman şu denklem ortaya çıkıyor. Bu denklemi daha da sadeleştirdiğimiz zaman 35 pi çarpı d çarpı h artı 10 pi çarpı d kare çıkıyor. Burada iki tane kısıtımız var. Birisi hacmin büyük eşit 21'den olması, 20.000'den olması gerekiyor. H'ın da küçük eşit 35 olması gerekiyor. Bu denklemlerin eşitsizlikleri yönlerini eşitlemek için yukarıdaki hacim kısıtına her iki tarafını eksiyle çarpıyoruz. Daha sonra Lagrange optimizasyonu yaptığımız için Lagrange denklemine çeviriyoruz. Şuradaki kısım bizim ana fonksiyonumuz, minimize etmeye çalıştığımız fonksiyon, amaç fonksiyonumuz. Şuradaki lambda 1 ve lambda 2'ye çarpan olarak gelen kısımlar ise bizim kısıtlarımızı veriyor. Bu Lagrange denklemini daha sonra ilk başta birinci adımda D'ye göre türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Daha sonra H'a göre türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Sonra üçüncü ve dördüncü denklem olarak da kısıt denklemlerini, kısımlarını yazıyoruz lambdalarla birlikte ve sıfıra eşitliyoruz.
Şimdi birinci koşul olarak lambda 1 büyük 0. Lambda 1 büyük 0 iken yanındaki kısım 0'a eşit olmak durumunda. 0'a eşit olduğu için pi d kare çarpı h bölü 4 20.000 oluyor. Burada ikinci lambda 2 büyük 0 olduğunda ikinci kısıt 0'a eşit oluyor ve bu durumda h 35 çıkıyor. Buradaki h 35'i şurada yerine yazdığımız zaman D'yi buluyoruz. D buradan artı eksi 16.000 bölü 7 pi çıkıyor kök içerisinde. Daha sonra bu bulduğumuz D değerini ilk başta artısını alıyoruz. Birinci ve ikinci denklemde yerine yazıyoruz. Ancak burada lambda 1 değeri eksi 3.73 çıktığı için bu denklemi sağlayamıyor. Çünkü biz burada lambda 1'i sıfırdan büyük demiştik. O yüzden bu denklem sağlanmadı. İkinci olarak eksisini almış ama çap negatif bir sayı olmayacağı için bu durumda da koşul sağlanamamış oluyor. İkinci koşulda ise lambda 1 büyük 0, lambda 2'yi 0'a eşitliyoruz. Bu durumda tekrar lambda 1'in yanındaki kısıt 0'a eşit olduğu için pi d kare çarpı h bölü 4 20.000'e eşit. Bundan sonra h da lambda 2'yi 0 yaptığımız için bu sefer h 35'ten küçük olmak durumunda olduğu için küçük 35 yazıyoruz. Daha sonra bu h'ın kesin değerini bilmediğimiz için h yerine tekrar h yazıyoruz. Daha sonra d değerini buluyoruz. D değerini daha sonra 1 ve 2. denklemde yerine yazıyoruz. Yazdıktan sonra h değerimizi 20.2591 bulunuyor. Ancak lambda 1 tekrar eksi 3.9729 çıktı. D değeri de pozitif bir değer çıktı. Ancak burada yine lambda 1 değeri sağlanmadığı için bu koşul da sağlanamıyor. Üçüncü koşulda lambda 1'i 0'a eşitleyip bu sefer lambda 2'yi büyük 0 yapıyoruz. H35, H35'i yerine yazıyoruz. Tekrar aynı işlemlerin yerine yapıyoruz. Ve bu lambda 1 değeri yerine konulduğunda ise D eksi 56.25 çıkıyor. Bu durumda D eksi olduğu için tekrar koşul sağlanamamış oluyor. Şimdi bu çözümler bir sonuç vermiyor. Başka kısıtlar da ekledim. Ancak yine sonuç vermedi bu problem için.
Şimdi şöyle bir şey yapmış. Bir grafik çizdirmiş. Aslında çözüm kümesini bulmak için. D'ye, H'a ve hacme göre bir grafik çizdirmiş ve bu değerlerin aralığında çözüm kümesi olacağını söylemiş. Ben de şöyle bir şey yaptım. İlk başta Lagrange optimizasyonu ile optimize ettim MATLAB'da. Oradan da sonuç alamadım aynı buradaki gibi. Bu sefer de başka bir fconmin diye bir fonksiyon var MATLAB'da. Onu kullanarak yaptım. Orada sonuç elde edebildim. Onu şimdi göstereceğim. Şimdi bu dosyada Lagrange optimizasyonunu kullandım. Bu f benim işte amaç fonksiyonum. G ve G2 de benim kısıtlarımı veriyor. Burada şurada Lagrange fonksiyonunu yazdım. Aynı işlemleri tekrar uyguladım. Hepsinin kısmi türevini aldık. Daha sonra bir çözüm aralığı oluşturduk. Burada bir grafik oluyor, çözüm noktalarını işaretleyen. Ve bunun sonucunda yine bir sonuç elde edemedik. Çünkü burada x1 dediğimiz bizim h değerimiz. H 35 iken işte ilk aşamada D'yi eksi buluyor. Lambda 1'de bir sıkıntı yok. İkinci durumda tekrar H'ı 35 buluyor. D'de bir sıkıntı yok ama bu sefer de lambda 1'de bir sıkıntı var. Yine eksi çıkıyor. Bunu düzeltmek için başka bir optimizasyon yöntemi kullandım. Burada fmincon dediğim MATLAB'da hazır olarak bulduğum bir optimizasyon yöntemi. Bunu çalıştırdığım zaman ise sonuç bulabildim. Burada D'yi 33.0668, H'ı ise 23.2893 buldum. Burada sonuç bulabildik ama öncekinde sonuç bulamamıştım. Burada da aynı şekilde f fonksiyonunu, bizim amaç fonksiyonumuzu yazdım. Burada Cons 1, Cons 2 kısıtlarımız. Burada da hazır komutlarla optimize ediyor parametreleri kısıtlara göre ve sonuç olarak bize sonuç veriyor. D'yi ve H'ı buldu. Burada da işte bulduğu noktaları işaretliyor. En uygun bulduğu nokta burası.
Şimdi alan optimizasyonu için örneğimize gelecek olursak, şekilde uzun bir duvarın önünde bir tarafı duvar ve diğer tarafı, üç tarafı tellerle örgülü çevrili dikdörtgen biçiminde bir alan oluşturulmak isteniyor. Bu iş için en çok 240 metre tel örgü kullanılabilecektir. Oluşturulacak alanın maksimum olması için dikdörtgen boyutları ne olmalıdır? Maksimum alan ne olur? Basit bir örnek. Burada amaç fonksiyonumuz bizim x çarpı y. Tel örgünün uzunluğu işte x artı 2y, çünkü iki tane y var burada, bir burada. 240 metre olması isteniyor. Bu bizim kısıt fonksiyonumuz. Bu x ve y üzerinde kısıtlanmalıdır diyor. Şimdi problemde x çarpı y bizim amaç fonksiyonumuz. X artı 2y eksi 240 ise bizim amaç fonksiyonumuzu verecek. Şimdi burada Lagrange fonksiyonumuzu yazarsak burada gördüğümüz ana fonksiyon x çarpı y bizim amaç fonksiyonumuz. Şuradaki x artı 2y eksi 240 ise bizim kısıtımızı veriyor. Lambda ile tekrar çarpıyoruz. Önceki örnekte olduğu gibi. Buradaki teoremler uygulandığı zaman burada basit bir denklem olduğu için tek tek işte sıfıra eşitlemiştik zaten aldığımız x'e göre türev alınıyor, y'ye göre türev alınıyor. Burada da lambda'ya göre türev alınıyor. Bu denklemler basit olduğu için direkt çözümleme yapabiliyoruz. X'i 2y, x eşittir 2y çıkıyor, 4y 240 çıkıyor. X de buradan 120 ve 60 çıkıyor. Dikdörtgenin boyu 120 metre, eni 60 metre oluyor ve maksimum alanda 7200 metre kare oluyor. Bunu da ben yine Lagrange optimizasyonuyla MATLAB'da gösterdim. Onu da göstereyim hemen. Şimdi burada da kullanacağımız sembolleri yazdık. S, Y, X, Y, L, C'yi. L, C bizim lambda birimiz aslında. Burada amaç fonksiyonumuz x çarpı y. Şurada kısıt fonksiyonumuzu yazdık. X artı 2y eksi 240. Daha sonra Lagrange fonksiyonumuzu yazdık. Tek tek hepsine göre türevlerimizi aldık. Kısmi türevlerimizi. Daha sonra bunları çözdürdük. Şimdi bir de bir grafik çizdirdiğimiz için burada aralık çizdirmemiz gerekiyor. O aralığı kullanacağımız probleme göre çizdirebiliyoruz. Ben eksi 240, 240 yaptım. Şimdi burada çözümleme yaptığımızda aynı şekilde x'i 120 buluyor. Y'yi 60 buluyor. Görüldüğü gibi. Bu çözümleme de böyle.
Şimdi başka bir örneğe geçiyoruz. Burada da amaç fonksiyonumuz x kare artı y kareymiş. X artı y'nin de 10 ile kısıtlanmasını istiyoruz. Burada da bir minimum değer bulmak istiyoruz. Şimdi Lagrange fonksiyonuna yazdığımız zaman fx, y bizim amaç fonksiyonumuz, x ana fonksiyonumuz, x kare artı y kareyi yazıyoruz. Daha sonra tekrar lambda ile çarpıp kısıt fonksiyonumuzu yazıyoruz. X artı y eksi 10'u. Daha sonra burada Lagrange teoremini uyguluyoruz. Lagrange denkleminde x'e göre, y'ye göre ve lambdaya göre türevlerini alıyoruz. Bu da basit bir denklem olduğu için tek tek eşitleyerek değerleri bulabiliyoruz. Burada x artı y eşittir 10. X, y eşittir x çıkıyor. Şurada görüldüğü gibi x de 0'a eşit. Lambdalar eşit olduğu için x'ler ve y'ler de eşit çıkıyor. Daha sonra x ve y'yi de 5 buluyor. Bu fonksiyonun x artı y 10 kısıtlamasında minimum değeri ise 50 olarak çıkıyor. Şimdi bunu da küçük bir örnekte gösterdim. Şu şekli. Onu da MATLAB'da göstermek istiyorum. Şimdi burada da gördüğümüz gibi tekrar F ve G'yi, X'i, Y'yi ve lambdayı yazıyoruz. Amaç fonksiyonumuzu yazıyoruz. X kare artı y kare. Kısıtımızı yazıyoruz. Tekrar Lagrange fonksiyonumuzu yazıyoruz ve tek tek kısmi türevlerini alıyoruz. Burada aldığımız zaman görüldüğü gibi 5, 5, 5 ve 10 çıkıyor. Lambda 10 çıkıyor. Diğer değerlerimiz 5, 5 çıkıyor. Bunun sonucunda bir de 3 boyutlu grafik çizdiriyoruz aşağıda. Bu çizimi yaptıktan sonra burada değeri şu kırmızı nokta olan kısım, biraz büyüteyim. Kırmızı olan nokta kısım bize 50'yi veriyor. Yani amaç fonksiyonumuzun sonucu x ve y'yi 5 aldığımız zaman bize amaç fonksiyonumuz 50'yi veriyor. Burada da görsel olarak göstermek istedim. Benim anlatacaklarım bu kadar.